Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere iki adet yeni airdrop'tan bahsedeceğim. Bu airdrop'lardan bir tanesi bir borsa airdrop'u. Ee, yeni çıkan bir kripto para borsası kendi token'ını dağıtıyor. Zaten bu tarz airdrop'lara alışığız arkadaşlar. Binance borsasının B N B'si, Gate borsasının G T token'ı gibi bu borsada kendi kripto parasını çıkartıyor. Ee, hem bilinirliğini arttırmak için hem de yeni müşteriler çekebilmek için bu şekilde bir airdrop ile dağıtıyor. İkinci airdrop'umuza gelirsek de arkadaşlar, e, bu bir sosyal medya uygulamasının whitelist'i. Bu airdrop'a katılabilmek için sadece sosyal medyada takip etmemiz ve mail adresini girmemiz yeterli. Uygulama piyasaya çıktığında direkt olaraktan bize bir mail gelecek. Uygulamayı indirip kullanmaya başlayabileceğiz. Tabi arkadaşlar yıl içerisinde de bize dağıtılacak olan ücretsiz kripto paraları uygulamadan çekerekten istediğimiz gibi bozdurabileceğiz. İsterseniz şimdi sırasıyla airdroplarımızı ziyaret edelim. Evet, uygulamamızın sayfasına geçtik. Ee, şuradan görebileceğiniz üzere uygulama henüz piyasaya çıkmadı arkadaşlar. Zaten biz de şimdilik whitelist'ine katılacağız. Bekleme listesinde duracağız. Tabii ki uygulama bizlere de bunun için bir ödül verecek. Ee, bu uygulama aynen Instagram tarzında bir sosyal medya uygulaması olacak. Geçenlerde hatırlarsanız arkadaşlar uhive isimli bir uygulamayı da tanıtmıştım sizlere. Ee, aynen Instagram gibi resimler, gönderiler paylaşıyorduk. Hem paylaştığımız için hem de gelen beğeniler için para kazanıyorduk. Buradan da arkadaşlar aynı şekilde Omni Token kazanacağız. Ee, şimdi isterseniz bekleme listesine nasıl katılacağız hemen ona geçelim. Öncelikle videonun altına link bıraktım arkadaşlar. Oradan bekleme listesine katılabilirsiniz. Evet, linke tıkladığınızda böyle bir sayfayla karşılaşacaksınız. Ee, yapmanız gereken üç tane adım var. Öncelikle arkadaşlar buraya tıklayaraktan Twitter'dan bu sayfayı takip etmeniz gerekiyor. Takip edip tekrardan bu sayfaya döndüğünüzde, e, sizden aynı şekilde bir Telegram kanallarına katılmanızı isteyecek. E, tekrardan buraya tıklayaraktan Telegram kanallarına katılıyorsunuz. Tekrardan bu sayfaya geldiğinizde son olaraktan iki tane kutucuk çıkacak. Üstteki kutucuğa adınızı gireceksiniz. Alttaki kutucuğa ise arkadaşlar mail adresinizi gireceksiniz. E, ardından onayladığınızda işlemi tamamlamış olacaksınız. Bu üç adımı da tamamladıktan sonra size bir referans linki verecek. E, bu referans linkini arkadaşlar gruplarda, Telegram'da, Twitter'da yayabildiğiniz kadar yayın. E, ne kadar kişi gelirse sizin karınız olacaktır. Zaten ondan sonra yapmanız gereken hiçbir şey yok. Ben bu uygulama çıktığında sizlere duyuru yapacağım zaten arkadaşlar. Şimdi isterseniz ikinci airdrop'umuza geçiş yapalım.
Evet, ikinci airdrop'umuza geçiş yaptık. Videonun başında da belirttiğim gibi bu bir borsa airdrop'u. beş R O I isimli bu kripto para borsası arkadaşlar kendi kripto parası olan R O I tokenları bu şekilde dağıtıyor. Şu şekilde dağıtılan miktarları da göstereyim. Bana birazcık daha önceden CoinsBit borsasının yapmış olduğu airdrop'u hatırlattı. Miktarlar aynen ona benziyor. K Y C onayı yaptığınızda beş bin R O I, e, getirdiğiniz referans başına iki bin beş yüz tane. Ayrıca arkadaşlar referanslarınızın getirdiği referanslar başına da iki yüz ellişer tane R O I token kazanıyorsunuz. Borsa ne kadar büyür, hacmi ne kadar fazla olursa, e, tabii ki arkadaşlar buradan kazanacağımız R O I tokenların değeri de o kadar artacak. Etkinlik henüz yeni başlamışken biriktirebildiğiniz kadar biriktirin arkadaşlar. İleride güzel bir değeri olacaktır. E, şimdi ayrıntılara geçelim isterseniz. Şöyle göstereyim. Etkinlik arkadaşlar henüz dört gün önce başlamış. otuz bir Ağustos'ta da sona ereceğini söylüyorlar. Tabii ki dağıtılacak toplam R O I token miktarı, e, eğer sona ererse etkinlik daha önceden de bitebilir. Bunu da belirtmiş olayım buradan. Biraz önce belirttiğim gibi K Y C'yi tamamladığınızda beş bin R O I, e, referans getirdiğinizde iki bin beş yüz tane, getirdiğiniz referanslarınızın referanslarından da iki yüz ellişer tane R O I token kazanacaksınız. Ödüller cüzdanınıza her salı yansıyor bu arada. Ee, yani arkadaşlar siz şimdi katıldığınızda bir hafta sonra salı günü hesabınıza yansıyacak. Airdrop'un otuz bir Ağustos'ta sona ereceğini baz alırsak da Eylül ayı gibi borsada işlem göreceğini söyleyebiliriz. Yani etkinlik henüz yeni başlamışken biriktirebildiğiniz kadar R O I token biriktirin. Peki arkadaşlar K Y C'yi nasıl yapıyoruz, hemen ona geleyim. Hemen şuradaki profil kısmından User Center kısmına tıklıyoruz. Ee, buradan arkadaşlar şuradan onay kısmı var gördüğünüz üzere hemen buraya tıklıyoruz. Ee, buradan sırasıyla bilgileri giriyoruz. K Y C onayını buradan yapacağız. Ülkemizi seçtik, adımızı ve soyadımızı girdik buraya. Ee, ardından ise buradan nüfus cüzdanı, ehliyet veya pasaportu giriyoruz arkadaşlar. Buraya kimlik numarasını girmemizi istiyor. Ardından devam diyoruz. Evet, o kısmı dolduraraktan atladım ben. Ee, şimdi arkadaşlar şuradaki butona tıklıyoruz. Advanced Verification. Şimdi bizden bu kısma iki tane fotoğraf yüklememizi istiyor. Ee, üstteki kısma kimliğimizin ön yüzünün fotoğrafını yüklüyoruz. Altındaki kısma arkadaşlar böyle bir selfie çekiyoruz. Boş bir kağıda adımızı yazıyoruz. Bir altına borsanın ismi olan beş R O I Global yazıyoruz. Ee, bir altındaki kısmı ise arkadaşlar gün, ay, yıl olmak üzere bugünün tarihini yazıyoruz. Tabii ki siz hangi gün kayıt oluyorsanız o günün tarihini yazacaksınız buraya. Ee, yanında da arkadaşlar kimliğinizin ön yüzü olacak şekilde böyle bir selfie çekiyorsunuz ve buraya yüklüyorsunuz. İşlem bu kadar arkadaşlar. Belirttiğim gibi etkinlik henüz yeni başladı. Getirebildiğiniz kadar referans kesinlikle getirin. iki ay sonra borsada işleme açıldığında güzel bir değeri olacaktır. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.